Zor olan bir şeyi başardığım için çok mutluyum. Bunu atmak üzereyiz. İşte artık Allah nasip ederse denize ulaştıracağız. Bu teknenin zor dedim ya, zor şartlarda yapıldı, zor zamanda yapıldı. kırk metre bir tekne, lamine bir tekne. Bu tekne şimdi İstanbul'un Adalı grubuna ait bir teknemiz. İşte iki sene, sekiz sene oldu başlayalı. Zor zamanda, bu zor e, kriz döneminde son işte iki sene öncesinden olarak hani e, mal sahibi alarak aldığı için ve bitirmiş olarak denize atacağız.
Yine Bodrum'un ustalarının, İçmeler bölgesindeki ahşap ustalarının e, bir mutluluğuna da hep beraber şahit oluyoruz. Kuğu gibi güzel bir teknemiz bugün denize indi. Ben burada bu tekneyi yapımda emeği geçen ustalarımıza, kalfalarına ve çıraklarına bir defa daha teşekkür ediyorum. Bu aynı zamanda Bodrum'un gururu.
Sene de hayırlı olsun. Hadi gelin oturalım. Hadi gelin.